bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulduğunda Tıp Fakültesinden sonra ikinci fakültesi olan fakültemiz kuruluşundan bugüne kadar yaklaşık altı bin mezun vermiştir. Ve şu anda iki bin beş yüz öğrencisiyle eğitim öğretim faaliyetlerine devam ettirmektedir. bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulduğunda bir çınar ağacı gibi büyüyerek bugünkü güçlü haline ulaşmıştır.
Mezun olduktan sonra eşimle birlikte gübre fabrikamızda çalışmaya başladık. İlk işimiz gübreydi bizim. Daha sonra neden e, o dönemde e, sürekli ithal tohum vardı sebze tohumunda. Neden biz yapamıyoruz deyip e, bir başlangıç yaptık iki bin yılında. Ve bu süreçte e, sebzede bayağı bir yol kat ettik. E, ve bir anda iki bin onda e, ilk silor çeşidimiz olan P T K kırk çeşidimizi çıkardık ve e, bu çeşit e, sektöre pat diye oturdu, yerli tohum diye.
E, Ziraat Fakültemiz, üniversitemizin ikinci fakültesi olarak üniversitemizin ve şehrimizin önemli bir parçası ve değeri ki biraz önce aslında en somut örneğini gördük e, Petek Tarım'la beraber. Üniversitemizin kuruluş ve gelişiminde Ziraat Fakültemizin katkısı hakikaten çok kıymetli, çok büyük. Bunun en güzel örneği de yine şu anda içerisinde bulunduğumuz o çok muhteşem yemyeşil kampüsümüz. kırk yılda büyük bir gelişim gösteren fakültemiz, ülkemizin en önemli ziraat fakültelerinden bir tanesi ki dekanımız demin bahsetti. E, e, dekanlar, öğretim üyeleri gelmiş geçmiş, ilk mezunlarımız şu an bir kısmı aramızda. Onlar da şu an eminim geçmişten bugüne fakültemizin büyük bir gelişimini izlemekle gurur duyuyorlardır.